Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinizin malumu olduğu üzere Passat Türkiye'de sedan olarak satılan tek Volkswagen logolu otomobildi ve sedan kasalı Passat artık Volkswagen satış listelerinden tamamen kaldırıldı. Aslında dünyanın diğer ülkelerinde zaten çoktan kaldırılmıştı satıştan Volkswagen Passat sedan olarak ama Türkiye Passat sedanın dünya üzerindeki en çok satıldığı ülke konumunda olduğundan bize bir ayrıcalık yapıp son üretimleri söz verdikleri gibi bizim ülkemize gönderdiler ve burada sattılar. Gerçi çok kısıtlıydı sedan kasada üretilen Passat'a dedi ama sonuçta az da olsa geliyor ve satılıyordu. Ancak bu ayın girmesiyle birlikte artık satış listelerinden tamamen kaldırıldı sedan Volkswagen Passat. Peki Passat'ın yokluğunda koskoca Volkswagen markası ne yapacak da sedan araç konusunda rakiplerinden pay kapacak? Bir de öyle bir dönemdeyiz ki şu an satılan araçların neredeyse yarısı SUV ve yine neredeyse diğer yarısı sedan. Yani hatchback tipinde olan Golf ve Polo artık ülkemizde çok da rağbet görmeyen araçlar. Bu durumda aklımıza iki senaryo geldi hep. Birincisi Volkswagen böyle büyük bir pazarı bırakmak istemeyeceği için sedanda tamamen Skoda Superb ve Skoda Octavia'yı ön plana çıkartan reklamlar yapacak. Yine satışlarda büyük pastayı alacak. Ancak hepimiz biliyoruz ki Skoda bir Volkswagen değil ve albenisi hiçbir zaman Volkswagen kadar yükseklerde olmadı. Bunu zaten satış rakamlarına baktığımızda da görüyoruz aslında. İkinci seçenekte dizel skandalı sonrası bütün dünyada büyük darbe yiyen ve Türkiye dahil birçok pazardan kaldırılan C sedan Volkswagen modeli Jetta'yı bir şekilde geri getirip satışa sunacak ve yine pastadan büyük payı kapmaya çalışacaktı. Biz bu iki seçeneğin arasına son zamanlarda bir de elektrikli Passat diyebileceğimiz sedan kasaya sahip Volkswagen Aero B modelinin de bir an evvel satışa sunulması şıkkını da eklemiştik. Ancak o araç sanırım beklenildiği kadar çabuk gelemeyecek ülkemize. Tam da Passat'ın yokluğunda Volkswagen ne yapacak da bu devasa pazarını koruyacak diye düşünürken bir sürü haber sitesinde karşıma çıkan bir habere göre yeni nesil yepyeni 2023 model Volkswagen Jetta'nın Türkiye'de satışa çıkacağını öğrendim. Daha doğrusu haber siteleri öyle söylüyor. Ben de bu haberlerin koca koca haber sitelerinde yayınlanmasından dolayı en azından yenilenen Jetta nasıl bir araç ve haberlere göre bizim ülkemize ne zaman gelecek ve hatta fiyatı ne kadar olacak, bununla ilgili sizlere bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar belki de en son söylemem gerekeni en başta söyleyeyim de aracın gelişiyle ilgili bir gizem oluşturmadan meraklarınızı gidereyim. Haberlere göre 2023 yılının ortalarında Passat'tan boşalan yeri doldurmak için Jetta Türkiye'de satışa çıkacakmış. Bir de aracın fiyatı var ki onu biraz merak etmeniz adına burada değil videonun ilerleyen bölümlerinde söylemek istiyorum. Bu arada sizlere yenilenen Jetta nasıl bir araç ve ne özellikleri var, bizden uzak yaşadığı yıllar boyunca ne gibi yenilikler, değişimler almış onlardan bahsedeyim biraz. Dünya üzerinde belki de sadece Amerika kıtasında satılıyor Volkswagen Jetta ve oradaki araç öyle bir hale geldi ki bizim son döneminde gördüğümüz, hatırladığımız Jetta ile zerre alakası yok. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Amerika pazarında bizim ülkemizde çok sevilen o yere göğe sığdırılamayan Passat sedan var ya, hani sahip olanların statü aracı olarak gördüğü Passat sedan. Ha işte o araç Amerika'da yılda 1000 adet bile satmakta oldukça zorlanıyordu. Ki Amerika dediğimiz pazar dünyanın en büyük pazarı sıfır otomobilde. Çünkü adamlarda bir anlaşma var yabancı ülkelerle. Adamlar diyor ki mesela Almanlara, siz benim ülkeme araç getirecek satacaksınız evet ama kusura bakmayın kendi ülkenizdeki fiyattan daha aşağıda satmalısınız. Yani biz Amerika olarak tüm dünyayı sömürürüz ancak kendi vatandaşımıza, halkımıza en uygun fiyata malları sunarız diyor. O Passat da ana vatan olan Almanya'da bile Amerika'dan daha pahalı satılmak zorunda kalıyordu. Ama bu ucuzluğa rağmen Amerika'da yine de yüzüne bakan olmuyordu Passat'ın. O yüzden de Passat sedanı çoktan kaldırdı Amerika'da satıştan Volkswagen. Ha bir de bizdeki gibi milleti enayi yerine koyup 2 yıl garanti var fazlası paralı da diyemiyorlardı, onu da söyleyeyim. En az 5 hatta 10 yıl garanti vermek zorunda Volkswagen Amerika'da. Neyse şimdi bu çifte standarttan dolayı markayı çok gömmeyeyim, ayıp olmasın ama yazık bize ya. Ulan bizde bir tane arızalı sorunlu araç olduğunda geri almamak için 40 takla atıyor. Yıllarca süründürüyor müşterilerini markalar ama Amerika'da en ufak bir sıkıntıda hemen yeniliyorlar araçları. Üstelik bir dünyada ceza ödüyorlar. Bu da bizim kulağımıza küpe olsun. Yarın devran döndüğünde biz de markalara müşteriler olarak, alıcılar olarak ona göre davranalım artık. Aman ha, biz çabuk unuturuz. Lütfen bunları unutmayalım. Neyse konuyu çok dağıtmayalım. Gelelim yeniden Jetta'ya. Arkadaşlar Jetta bizdekinden çok farklı dedik ve nedenini anlatıyorduk ya. Ha işte nedeni az önce söylediğim Passat'ın yüzüne kimsenin bakmamasından kaynaklanıyor. Yani Jetta'yı C segmentinin son sınırlarına kadar büyütüp adeta Passat'a o kadar yaklaştırdılar ki iki aracın müşteri kitlesi tek araçta toplansın. Jetta'da satışlarda Amerika'da üst sıralarda yer alsın. Bu arada Jetta'nın gerçekten Amerika'daki satışları oldukça iyi. Markayı memnun ediyor, onu da belirtelim. Bu büyümeden dolayı yeni Jetta bizim ülkemizde satılan en büyük C sedanlardan olan Skoda Octavia, Hyundai Elantra ve Honda Civic'ten biraz daha iri ve geniş bir araç. Bu da bizim ülkemizde satışa çıktığında Passat almak isteyenlerin oldukça hoşuna gidecektir. Daha doğrusu Passat bulamayıp Jetta almak isteyenlerin oldukça hoşuna gidecektir. Yenilenen Jetta'da en büyük değişiklik 1.5 litrelik 160 beygirlik turbo benzinli motorla birlikte sunulan 8 ileri tam otomatik şanzıman. Adamlar DSG'den 1.5 motorda vazgeçmişler nihayet. Hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar, DSG şanzıman inanılmaz hızlı, inanılmaz seri, harika performanslı ama aşırı sorun çıkartan, çok pahalı masraflar açan bir şanzıman. Ancak tam otomatikler ona göre oldukça sağlam ve uzun ömürlü şanzımanlar. Yani bize de DSG ile değil de tam otomatikle gelirse hem daha ucuz hem de daha sağlam bir halde müşteri bekler bu araç Türkiye'de. Bir de tüm versiyonlarda manuel seçenekleri de var. Ama biliyorsunuz artık bizim ülkemiz otomatik konusunda çağ atladığı için bize manuelleri gelmeyecektir. Belki başlangıçta bir tane uygun fiyatlı olsun diye getirebilirler ama diğerleri hep otomatik olur diye düşünüyorum. Şu anda bakın bütün markalara hepsi öyle yapıyor. Hatta çoğunda manuel şanzıman hiç yok bile. Aracın donanım özellikleri de doğal olarak bizdeki son Jetta'dan oldukça farklı. Mesela yeni Jetta'da başlangıç paketinde 8 inçlik dijital kadranlar standart olarak sunuluyor. Ama üst pakete çıktığınızda çok daha işlevsel, 10 inçlik elektronik kadranlarla karşılaşabiliyorsunuz. Koltuklarda başlangıçta kumaş, üst paketlere çıktıkça suni deri ve deri oluyorlar. Bir de arkadaşlar standart özellik olmasa da opsiyon olarak 4 koltuk ısıtma ve ön koltuklarda soğutma sistemleri de yeni Jetta ile satın alınabiliyor. 2 litrelik motoru da var Jetta'nın ama o bize vergiden dolayı gelmeyeceği için onu hiç konuşmak bile istemiyorum. Es geçiyorum. Ancak onu es geçerken bir detayı da vereyim. Öyle geçeyim. 2 litrelik motor olan Jetta'nın şanzımanı maalesef 7 ileri DSG. Yani adamlar orada bile pahalı olana DSG'yi koymuşlar. Jetta'yı uygun tutabilmek için de 1.5 motorla tam otomatik şanzımanla satışa sunmuşlar. Tasarım konusunda bir şey söylemek istemiyorum. Bence güzel görünüyor ancak kişiden kişiye değişir görsellik, güzellik. O yüzden siz yorumlara yazın. Yeni Jetta'yı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? 16, 17 ve 18 inçlik jant lastik seçenekleri de sunuluyor Jetta'da. Tabii ki satın alacağınız paketlere göre arkadaşlar değişecektir bu. Performans konusunda da oldukça iyi verileri var bu aracın. 0-100'ü 9 saniyenin altında ve son hız olarak da 250 kilometrelere kadar çıkabildiği söyleniyor ki bu motorla çok rahat ulaşır Jetta o hızlara. Almanya'da hız sınırı olmadığından mıdır nedir, diğer markaların araçları Almanlardan daha güçlü motorlarla çok daha seri ivmelenmesine rağmen son hız olarak hep 210-220'lerde kesiliyorlar. Ama Alman araçlarına bakın, 250'lere kadar çıkmasına izin veriyor Almanlar. Bu Jetta da bu yüzden oldukça güzel gidecek olan bir araç diyebiliriz. Ve geldik fiyata. Arkadaşlar yeni Jetta'nın Amerika'daki satış başlangıç fiyatı şaka gibi ama 20 bin dolar bile değil. Ulan dolar olarak almaya geçtim. 20 bin dolar ya, 20 bin dolar. TL'ye çevirsek 19'dan desek doları 380 bin lira yapar. Ama burası Türkiye ve Türkiye'de fiyat konusunda Jetta Golf'ten bir tık uygun olurdu genelde. Ancak bu kez durum değişik. Çünkü Jetta Passatvari bir hale gelmiş, büyümüş ve motor olarak da sadece 1.560 beygirlik Golf'tekilerden çok daha güçlü bir motorla karşımızda duruyor. Ama tabii şanzıman konusunda da tam otomatik daha uygun fiyatlı olduğu için motorun maliyetini o şanzımanla kapatabilir diyebiliriz. Ama yine de Golf'te 1.0'lık motorlar var. Yani 1.5'lik motor çok daha pahalıdır. Yani Volkswagen Jetta Türkiye'de satışa çıktığında fiyatları tıpkı Golf'le aynı olacak diyebiliriz. Adamlarda 20 bin, bizde 1 milyon lira. Günümüzün gerektirdiği her türlü güvenlik ve konfor özellikleri araçta opsiyon olarak da olsa sunulduğu için şu var bu var demeyeceğim arkadaşlar. Şerit takibinden tutun da akıllı bagajına her şey bu araçta var. Hatta paranız varsa eğer yarı otonom sürüş sistemi bile bu araca ekletilebiliyor ve 210 km hıza kadar araç kendi kendini kullanabiliyor. Yani 2023 model Jetta'da yok yok. Haber sitelerinde gördüğümüz Jetta'nın 2023'te Türkiye'de satışa sunulacağı ve sedan eksikliği çeken Volkswagen markasının kurtarıcısı olacağı söyleniyor. Ancak ben bu aracın Amerika'da üretildiğini bildiğimden kesin ve net olarak bizde satışa çıkar diyemiyorum. Hele bir de markalar bu zamanda tamamen elektrikli araçlara yönelmiş durumdayken Allah pek ümitli değilim ama bekleyip göreceğiz. Siz söyleyin şimdi arkadaşlar. Yeni Jetta DSG'siz tam otomatik şanzımanıyla, Passat'a yaklaşan ölçüleriyle ve 1 milyon liraları bulan hatta geçen fiyatıyla Türkiye pazarında satışa çıksa Passat gibi satış rekorları kırabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Şurada görmüş olduğunuz 100.000 abone plaketimiz maalesef mahzun kaldı çünkü o plaketi almamıza vesile olan kanal artık yok. Biz bu kanaldayız, 30.000 abonelere yeni ulaşıyoruz. Yeniden 100.000 abonelerin üzerinde çok hızlı bir şekilde çıkabilmek adına sizin desteğinize ihtiyacımız var. Videoyu beğenip kanala abone olup videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bizi kırmayın. Biz Allah için sizi seviyoruz. Sizler de bizi eğer seviyorsanız bize destek olup manevi olarak yanımızda bulunduğunuzu gösterin lütfen arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.